Nedense kendimi bir savaşın içinde hissediyorum. Ve seninle karşı taraflardayız.
Bu bir savaş değil binbaşı. Sadece aramıza bir sınır çizdik. Ve ben o çizgiyi geçmen için sana yardım edeceğim. Çünkü karşı tarafta mutlu olacaksın. Biliyorum şu an durumu anlayamıyorsun ama yine de hislerini içine atmamalısın. Onları bir şekilde dışarı dökmen lazım. Bırak, dök içinden gitsin.
Sen olmasaydın ne yapardım ben Paro? Mutluluğumu da, acımı da tek paylaştığım sendin.